Merhaba dostlarım. Hello. Anneannemi dün uğurladık. Ağladım mı ağladım. Ama öyle eski Sahide gibi değil. O zaman anneannemin seçimini onurlandırmamış olurum. Orada her çeldiriciye girdiğimde pokpotladım ve ona şükranlarımı sundum. Onu eksileştran yaptım ve ona dualarımı yaptım. Aynı zamanda sizler de alanda telefonla ya da birlikte benimle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı şükran duyuyorum. Dualarınız için şükran duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Alanda anneanneme katkı ve kolaylaştırma yaptığınız için teşekkür ediyorum. Size ben de bu iki prosesi hediye edeyim. Ne zaman bir çeldiriciye girdiğinizde pokpotlayın orayı. Tamam mı? Ölümden kaçınmak için yaptığınız her şeyi yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Tümüyle. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Bu Access Consciousness temizleme cümlesi postun altında göreceksiniz. Oraya tıklayın, bir uğrayın. Yaşam süreniz olarak neyi tanımladınız? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. Pok pot. Anneannemle ilişkimi yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Onun bana olduğu hediyeyle ben şimdi ona örnek olacak şekilde neler yaratabilirim?